Nereden çıktı bu evlenmek oğlum? Sırası mı şimdi? Daha yaşınız ne başınız ne? Dur hele bir okulun bitsin. Bir uzmanlığını al. Sonra sırası gelir o işlerin. Öyle değil mi Halil? Haksız mıyım? Ya bir şey söylesene Allah aşkına.
Ya beklemek istemiyoruz o kadar. Merak etmeyin. Yani okul falan bırakmayacağım. Hem çalışıp hem okurum. Rahat olun.
Yok vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Yangından mal kaçırır gibi ne bu şimdi?
Sen bana bir çay koyver. Bize söylemediğin bir durum var değil mi? Evlenene kadar duraydın iyiydi. Neyse yapacak bir şey yok artık. Olan olmuş. Haber ver, yarın müsaitlerse babasından istemeye gidelim kızım.
Ben de geleceğim kız istemeye. Geleceğim değil mi?
Gel gel sen de gel.
Uf, amma büyük ev. Beril ablalar kaç kişi kalıyor burada?
Babasıyla ikisi işte.
Annesi?
Annesi yok.
Niye, nereye gitmiş?
Dedeannenin gittiği yere.
Öbür dünyaya mı?
Hı hı. Beril ablan senin kadarken.
Vallahi benim bu işe hiç aklım yatmadı. Bunlar bize kız verir mi?
Niye vermesin Sabiha?
Niyesi var mı Halil? Baksana şuraya. Biz bunların dengi miyiz?
Denklik sadece parayla mı Sabiha Hanım? İnsanlıkla denk olalım yeter.
Buyurun.
İyi günler, Sezai Bey'le görüşecektik.
Sezai Bey müsait değil.
Haberi var kendisinin. Ben Beril Hanım'ın...
Beyefendi, Sezai Bey sizi kabul edemeyeceğini söyledi. Kusura bakmayın. İyi günler.
Ömrümde böyle aşağılanmadım ben. Adam insan yerine koymadı bizi. Evini almaya bile tenezzül etmedi. Ya açmazsa açmasın, arama artık, bırak. Olmaz zaten bu iş artık. Ben bir daha o adamın kapısına gitmem. Sen de gitmeyeceksin.
Sabiha, yapma şunu. Oğlan kahroldu zaten. Bir de sen üzüyorsun.
Nereye gidiyorsun?
Aha! Oğlum bir delilik yapma sakın.
Bir dakika beyefendi, giremezsiniz beyefendi. Beyefendi çıkın lütfen. Beyefendi giremezsiniz.
Beril nerede?
Beril Hanım yok evde. Beyefendi çıkın lütfen beyefendi.
Beril!
Beyefendi.
Sezai amca, lütfen. Yani hayatım buna bağlı. Eğer babama söylerseniz mahvolurum, biterim ben.
Beril! Beril!
Sen benden ne istediğinin farkında mısın oğlum? Bunca yıllık ortağımdan böyle bir şey nasıl saklarım ben? Ne oluyor?
Vallahi Sezai Bey giremezsiniz dedim. Dinlemedi beni. Daldı içeriye. Engel olamadım.
Hemen polisi ara.
Beril!
Dağhan buradayım.
Beril buradayım, geldim.
Kilitledi beni buraya. Telefonumu da aldı.
Tamam geçti. Geçti tamam geçti. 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 Hadi gidelim buradan. Hadi. Kimliğini falan hadi çabuk. Başka bir şeye gerek yok.
Bu ne cüret? Siz nezaketten pek anlamıyorsunuz galiba. Bu sabah gerekli cevabı aldığınızı sanıyordum.
Sezai Bey, kapıdan kovmak mı nezaket dediniz yoksa insan yerine koymamak mı?
Ne kadar isabetli bir karar verdiğim ortada. Ayrıca istenmediğinize ve zorla girecek kadar alçalacağınız da aklımın köşesinden geçmezdi.
Ben de zorba olduğunuzu biliyordum da kızınızı odaya kilitleyecek kadar alçalacağınızı düşünemezdim.
Evleneceğin adamı gördün mü? Buna mı layık görüyorsun kendini?
Baba yeter. Başlama yine ne olursun.
Polis birazdan burada olur. Ben sizden bir kere daha rica edeyim. Bu komediyi daha fazla uzatmayalım.
Beril almadan hiçbir yere gitmiyorum. Hadi Beril.
Beril! Eğer gidersen bir daha bu kapıdan giremezsin. Evlendiğin an ne bu evli ilişkin kalır ne de benimle. Üstelik bu nereden çıktığı belli olmayan adam için mi benimle çalışıyorsun? Bunun seni sevdiğine inanıyor musun?
Sen ne diyorsun be?
Para bitince ne kadar yanında kalacağını göreceğiz.
Öldürürüm seni.
Tamam yeter, hadi gidelim. Hadi.
Hadi gidelim buradan gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.